Merhaba arkadaşlar, Taşkın Elektrik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere zaman saati bağlantısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Elimde bir tane mekanik zaman saati bulunuyor. Zaman saatinin e, bir sürü çeşidi var. Mekanik zaman saati, bundan dijital zaman saati, astronomik zaman saati, e, motorlar için olanları var. Yani çeşitleri çok. Biz de mekanik olanı bağlayacağız. Hepsinin çalışma prensibi de aynıdır. Ayarlanan zaman içerisinde devreye elektrik sağlar. Şimdi zaman saatimizin bir faz bir adet nötr olarak zaman saatini çalıştırmak için iki tane girişi var burada. Bir de bir numara ve iki numara olarak bir de burada açık kontağı bulunuyor. Bizim ayarladığımız zaman aralığında mesela akşam saat sekizden gece saat on ikiye kadar yansın dediğimiz zaman aralığında buradaki açık kontak kapanarak devreye elektrik sağlıyor ve ampulümüz yanıyor. Şimdi yine bunu kontaktör yardımıyla çalıştıracağız. Bağlantımıza geçelim. Sigortamızın çıkışından iki adet kablo alıyorum. Bunun bir tanesini zaman saatine, bir tanesini kontaktörümüzün güç kontağına bağlayacağız. Evet, zaman saatimizin faz girişine bağlayacağız ve faz girişinden bir atlamada bir numaralı bacağı yapacağız. Burada atlama yapıyorum. Üzerine bir yük olmayacağı için atlama yapıyorum. Çünkü kontaktör yardımıyla çalışacağımız için zaman saat üzerinden bir yük geçmeyecek. Zaman saatimizin faz çıkışından kontaktörümüzün bobinine bağlıyoruz. Şimdi sigortamızdan iki adet kablo çıktık. Bir tanesini kontaktörümüzün güç kontağına bağladık. Bir tanesini zaman saatimizin faz girişine bağladık. Zaman saatimizin faz girişinden bir adet atlama aldık. Zaman saatimizin bir numaralı ayağına, iki numaralı ayağından yani çıkış kontağından kontaktörümüzün bobinine Elektrik verdik. Burada ayarladığımız zaman aralığında buradaki açık kontak kapandığı zaman kontaktörün bobinini hareketlendirecek. Buradaki güç kontakları kapanıp devreye elektrik verecek. Lambamızı bağlayalım. Lambamızın faz çıkışını güç kontağımızın çıkışına bağlıyoruz. Son olarak nötrlerimizi bağlayalım. Zaman saatinin çalışması için nötre de ihtiyacı var. Yani bu zaman saati on altı amperlik bir zaman saati ama kontakları zayıf. Yani birden yani çok fazla lamba kullandığınız zaman bu kontaklar yapışıyor ve zaman saati bozuluyor. O yüzden kontaktörde çalışma, çalıştırmanız daha güvenli ve sağlıklı olur. Uzun ömürlü olur. Kontaktörümüzün bobininin nötr girişini de yapalım. Evet. Şimdi mekanik zaman saatindeki buradaki tırnakların her bir tanesi on beş dakikayı temsil eder. Bunun her bir tırnağı on beş dakikadır. Bu sol tarafa attığımız zaman devreye elektrik verir. Sağ tarafa attığımız zaman vermez. Yani sol taraf açık, sağ taraf kapalı diyebiliriz. Bunu istediğimiz zaman aralığını ayarlayabiliriz. Mesela akşam saat sekizden gece saat on ikiye kadar yansın dediğimizde tırnakları akşam sekiz ile gece on iki arasında sola atıyoruz ve güncel saati ayarlıyoruz. Güncel saat beş, saati on yediye ayarlıyorum ve tesisata elektrik veriyorum. Şu anda kontak açık bir konumunda olduğu için tesisata elektrik verdik. Bunu buradaki zaman aralığını aldığımız zaman e, zaman aralığını aldığımız zaman istediğimiz zaman aralığında yanacak. Şu anda devremiz bu şekilde. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.